Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ısınan bir laptopun sıcaklıklarını nasıl düşüre-, düşürebileceğimizi göstereceğim. Bunun için termal macun değişimi yapacağız. Aynı zamanda fanı kirliyse de fanını temizleyeceğiz. Ben bu laptopu kullandığımda, özellikle işlemciye yük bindiğinde, full yük altına girdiğinde işlemci doksan derecelere kadar çıkmakta ve bu sağlıklı bir sıcaklık değil bir işlemci için. Sıcaklıkların yetmiş ile maksimum seksen beş arasında olması lazım bir laptop için. Ve bu sıcaklıklar çok yüksek olduğu için termal macunun kalitesiz ya da eskidiğini düşünmekteyim. O yüzden şu şekilde Zalman'ın Z M S T C sekiz modeli termal macunuyla işlemcinin ve ekran kartının macunlarını yenileyeceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir buçuk gramlık çok küçük bir macun. Fakat bizim işimizi görecek. Burada kullanacağımız aletler çeşitli tornavidalar, kulak çubukları, bir mendil, bir kolonya ya da izopropil alkol, diş fırçası ve fanı daha iyi temizleyebilecek bir fırça. Bu fırçayı fanı temizlemek için kullanacağım. Zaten fanı kısa zaman önce de temizlemiştim. Fakat sıcaklıklar yine düşmemişti. O yüzden termal macunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde laptopun arka kapağını sökeceğim. Bu işlem laptoptan laptopa değişebilir. Vidaları kaybetmeyin bu arada. Ee, bu işlem laptoptan laptopa değişebilir. Fakat burada, e, bu laptopta arka panel direkt olarak kolay bir şekilde sökülüyor. Şuradan şu şekilde arka kapak çıkmakta ve burada işlemci ve soğutma sistemi bulunmakta. Laptopun soğutma sisteminde, yani termal macununda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü işlemci burada en çok ısı üreten, e, kaynak ve ekran kartı. Sadece bu iki kısım ısınmakta. Fakat şuradaki alüminyum bloğa dokunduğum zaman çok ısınmıyor. Yani ılıyor sadece buradaki alüminyum blok ve buradaki işlemci kısmı da deli gibi ısınıyor. O yüzden termal macunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Termal macunu değiştireceğim. Termal macunu değiştirmeden önce burada fan fanını sökmemiz gerekmekte. Aynı zamanda fanın ne kadar tozlu olduğuna bakacağız. Şurada küçük bir fan konnektörü bulunmakta. Bu fan konnektörleri çok hassas, o yüzden dikkatli çıkarın yerinden. Fanlar da soğutma sistemiyle birlikte de çıkabilir ama fan ayrı da olabilir soğutma sisteminden. Laptop'tan laptopa göre değiştir-, değişecektir bu. Bu laptopta soğutma sisteminden ayrılan bir fan tasarımı bulunmakta. Bu arada bu işlemi yapmadan önce pilini sökün cihazın ve kesinlikle bir güç kaynağına bağlı tutmayın. Burada zaten bu laptopun pili bulunmamakta. Şu an fanı tutan vidaları söküyorum. Evet, fan yerinden oynadı. Ben burada fanın hava kaçırmaması için ve buradaki alüminyum bloğu daha iyi üflemesi için şu şekilde bir kağıt bant yerleştirdim. Şimdi fanı yerinden sökeceğiz. Şu şekilde. Dikkatli olun, kabloları zarar vermeyin. Gördüğünüz gibi laptopumuzun fanı bu şekilde. Çok tozlu değil ama ben hazır açmışken içini de açacağım fanın ve iyice tozunu arındıracağım. Ve burada alüminyum bloğa baktığımız zaman içinde hiçbir toz göremiyorum şu an. Şöyle bir diş macunuyla bakalım.
Evet, bir miktar toz var. Ama çok yok. Bu bloklar her ne kadar temiz de gözükse şöyle bir diş fırçasıyla, kullanılmayan eski bir diş fırçasıyla temizlemenizi öneririm. İlk önce fan temizleyelim. Şimdi fanda daha küçük bir vida bulunmakta. Diğer soğutma sistemi ve arka kapaktan. Ve bu vidalar çok küçük. Buna özel tornavidalar gerekmekte. Eğer bunu daha büyük bir tornavidayla açmaya çalışırsanız bu vidaları e, zarar verebilirsiniz ve fan düzgün çalışmayabilir. O yüzden uygun tornavidayı kullanmanızı öneririm. Çoğu fanlar maalesef laptoplarda sökülebilir değil ama bu laptopta sökülebilir yapmışlar. Şu şekilde fanı şöyle bir fırçayla temizleyeceğim. Zaten çok fazla toz yok. Ben bunu temizlemiştim daha önceden de. E, termal macun yenileme işlemine geçelim. Burada şu şekilde vidalar bulunmakta. Bu vidaların hepsini gevşetin. Gevşetin ve yerinde bırakın. Biraz boşluğunu alıyorum yani. Buradaki amacımız altındaki hassas çiplere zarar vermemek. Şimdi bu vidaları dikkatlice yerinden sökebiliriz. Bu vidalar bazı laptoplarda sökülebilir. Bazı laptoplarda yaylı. O yaylı vidaları çok sıkmayın. Boşluğunu aldıktan sonra bir yarım tur çevirdikten sonra o zaten yerine oturacaktır. Çok fazla basınç uygulamanın anlamı yok. Aynı zamanda çok fazla basınç uygularsanız da e, vidaları sıyırabilirsiniz ve bu kötü bir şey, e, hem işlemciye de zarar verebilir. Evet, şu şekilde söküyoruz. Gördüğünüz gibi termal macun gayet şu an akışkan kıvamında ama kalitesiz bir macuna benziyor. Tam olarak emin değilim açıkçası. E, fakat bunu yenileyeceğiz. Şöyle önce ben soğutma bloğundan kolonyalı bir mendille kabasını alacağım. Daha sonra işlemcinin üzerindeki kalan macunu da e, kulak çubuğuyla alacağım. Evet, biraz da donmuş aslında. Evet, burada işlemciye ve ekran kartına temas eden noktalara da elinizle değmemenizi öneririm. Herhangi bir cilt yağı oradaki teması e, kötüleştirebilir. Şimdi işlemci üzerindeki termal macun ve ekran kartı üzerindeki termal macunu sökeceğiz. Bu işlemcilerin etrafında bazen küçük komponentler olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerek. Onları çünkü kırarsanız işlemciniz bozulabilir. Şöyle bir kuru kulak çubuğuyla öncelikle kabasını alıyorum. Daha sonra öbür tarafıyla da alıyorum. Şimdi nemlendirerek kolonyayla. Kolonya bu arada elektronik eşyalara zarar vermeyen bir şey. Bu yüzden kolonya ya da izopropil alkol kullanmanızı öneririm. Çipin üstünün ayna gibi parlaması lazım gördüğünüz gibi. Şu an ayna gibi parlıyor. Şimdi burada ekran kartı tarafını yapacağız. Evet, ekran kartını da kurutalım şu şekilde.
Çipler gördüğünüz gibi ayna gibi parlıyor. Şöyle. Ayna gibi parlamakta çipler. Bu çiplerin temiz olduğunu gösteriyor. Şimdi termal macunumuzu alıyoruz. Kapağını açıyoruz. Şu şekilde. Kapağını kaybetmeyin. Kuruyacaktır macun. Ve bir pirinç tanesi boyutunda. Çok sürmeyin. Sadece bir pirinç tanesi boyutunda. Şu kadar yeterli olacaktır. Pirinç tanesi boyutunda termal macun uyguluyoruz. Ve bu yeterli olacaktır. Ekran kartının çipi çok daha küçük. O yüzden buna da küçük bir tane koyuyorum. Bu zaten yaymamıza çok gerek yok. Zaten üstüne e, soğutucu bloğu koyduğumuzda termal macun ezilecek ve çok güzel bir şekilde yayılacak. Şurada soğutucu alüminyum bloğun içinde gördüğünüz gibi gayet temiz. Şuradaki bakır alanlar da gördüğünüz gibi gayet temiz. Ve bunu dikkatli bir şekilde çiplerin üzerine uygulayacağız. Dikkatlice. Çok kaydırmamaya çalışıyorum. Evet. Gayet güzel yayıldı. Bir miktar basınç uygulamanızı öneririm. Fakat çok fazla bastırmayın. Şimdi bu vidaları alıyoruz. Geri yerine takacağız. Vidayı alıyorum. Sadece boşluğunu alacak kadar bırakıyorum. Sıkmayı daha sonra yapacağız. Bu bazı laptoplarda yaylı vidalar bulunmakta ve onlarda çok daha hassas olmanız lazım. Çünkü çok kolay e, vidalar zarar görüyor. Fakat bu vida sistemini açıkçası beğendim bu laptopta. Hem takması sökmesi kolay. Evet, bu boşluğunu aldığımız vidaları şimdi öncelikle işlemci kısmından başlıyorum. Çaprazından az bir şey sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Altından sıkıştırdım. Sol üst güzelce sıkıştırdım. Diğer vidaları kontrol ediyorum. Evet, diğer vidalar da sıkışmış. Ekran kartı alt kısım sıkıştırdım. Sağ üst sıkıştırdım. Evet, şu an bütün vidalar gayet güzel oturdu. Şöyle son şeklinde kontrol edelim. Evet, şu anda laptopumuzun yeni bir macunu bulunmakta. İçinde taze, taptaze termal macunu bulunmakta. Gayet de kaliteli Zalman macun sürdük. Bakalım sıcaklıklar düşecek mi? Şimdi fanı tekrar yerine oturtacağız. Ben bu fanı temizledim. Fan da gördüğünüz gibi gayet temiz. Kabloları kıstırmadan fanı tekrar yerine oturtuyorum. Evet, gördüğünüz gibi fanı taktığımız zaman şurada az bir şey boşluk bulunmakta. Ve bu boşluk havanın kaçmasına ve burada alüminyum bloğa tam tem- temas etmemesine neden olabilir. O yüzden burada büyük ihtimalle kapton bant, ısıya dayanıklı bir bant kullanmanız gerek. Fakat benim maalesef şu an elimde o tarz bir bant bulunmamakta ve kağıt bant da iş görecektir. Evet, şu an yapılacak tek işlem fan kablosunu takmak kaldı. Eğer fan kablosunu takmazsanız işlemciniz zarar görebilir. Fanın dönmesini engelleyecektir. Bunu dikkatlice bir düz tornavida yardımıyla takabiliriz. Bu fan konnektörleri çok hassas, çok küçük. O yüzden takarken ve sökerken dikkatli olun. Kablodan tutmayın, konnektörden sökün. Evet, şimdi artık son kısım.
Şu şekilde arka paneli kapatacağım. Şuradaki klips tam oturmadı. Evet. Klipsler oturdu. Şimdi vidalarını sıkacağız ve e, termal macun acaba e, sorun, sorunlarımızı çözdü mü ona bakacağız. Videoyu durduracağım. Buradaki arka paneli takacağım ve hemen bakacağız sıcaklıklara. Hiçbir hata bulamadı. E, işlemci gayet stabildi. Hiç iki nokta üç gigahertz'in altına düşmedi. Ee, onun dışında Turbo Boost ara sıra on saniyeliğine girdi. Daha sonra devreden çıktı. Ee, bu Turbo Boost aralığında da işlemci maksimum doksan üç derece birinci çekirdekte, ikinci çekirdekte de maksimum seksen sekiz dereceyi gördü. Ve iki nokta üç gigahertz temel frekansta çalışırken yetmiş sekiz ile seksen bir derece arasında çalışmakta. Yani termal macun uygulaması gayet başarılı. Aynı zamanda YouTube'da video oynatırken, yedi yüz yirmi bir video oynatırken fanlar çok sessiz durumda şu an. Bu uygulamayı yapmadan önce YouTube'da herhangi bir video açtığımızda ya da herhangi en ufak bir işlem yaptığımızda bilgisayarda hemen fanlar e, direkt böyle uçak jet motor gibi ses çıkarmaya başlamaktaydı. Ve e, boşta çalıştığı sıcaklıkta şu an bakacak olursak minimum kırk derece. Şu anda daha yeni açtım. Birkaç bir işlem yaptım, internete falan girdim ve gördüğünüz gibi altmış bir derece birinci çekirdek, ikinci çekirdekte de elli sekiz derece maksimum e, tüketim verileri de bu şekilde e, yaklaşık altı nokta üç watt, dört nokta üç watt aralığında tüketmekte e, boştayken ve burada da diğer veriler bulunmakta. Bunu da zaten e, fotoğraf olarak videoya ekleyeceğim. Evet, bu şekilde e, laptopumuza termal macun uygulaması yaptık. Zalman'ın termal macunuyla ve gayet güzel bir uygulamaydı. E, aynı zamanda işlemcinin sıcaklıkları da gayet düşmüş oldu. Bugünlük bu kadar. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.